Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2022 videosuyla sizlerle birlikteyim. Muhtemelen FM22'nin son videosu ile karşınızdayım. FM23 çıkmaya çok yakın bu dakikalarda ama sanırsam Türkiye'den hiç kimseye alfa sürümün yayınlanma erişiminin hakkını vermedi Spor Interactives ve bundan dolayı Türkçe hiçbir içerik göremiyoruz. Bana henüz oyun falan verilmiş de değil aslında yani. Türkiye'de muhakkak birilerine verilmiştir ama onların da yayın yasağı olduğunu düşünüyorum. Yabancı içerik üreticileri FM 2023 ile ilgili videolarını YouTube'da çekerken biz maalesef ki FM 22'de devam etmek durumundayız. Neyse, yapacak bir şey yok, sağlık olsun, coğrafya kaderdir diyelim ve devam edelim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager 2022'de Real Madrid'in tüm oyuncularını serbest bıraktık ve bir sezon boyunca neler yaptıklarını sizlerle birlikte incelemeye çalıştım. Video detaylarına az sonra geçeceğim. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer videoyu beğeniyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim diyelim ve videomuza başlayalım. Real Madrid kadrosunun en tepesinde tabii ki Benzema vardı. Benzema Paris Saint Germain'e gitmeyi tercih etmiş ve burada 37 maçta 20 gol 6 asistlik bir performans sergilerken kendisi gerçekten sezon boyunca da 42 maçta toplam 11 kere de sonradan 53 maçta 29 gol 8 asistlik performans sergilemeyi başarmış Karim Benzema ve Fransa milli takımında da kariyerine devam ediyor. Ardından Courtois var. Courtois da Paris Saint Germain'e gitmiş. Enteresan, Paris Saint Germain bu kadar kaleciyi ne yapacak acaba? Taktiklere baktığımızda yedek kalecileri de Donnarumma olarak gözükürken Thibaut Courtois gelmiş ve Donnarumma sadece 5 maçta oynarken 163 yetenek puanıyla Courtois 49 maçta forma şansı bulmuş. Kendisi sezon boyunca da ligde 33 maçta 19 gol yerken 18 kez kalesini gole kapatmış. 7.58'lik harika bir ortalamayla sezonu bitirmiş. Luka Modric var. Luka Modric nerelere gitmiş bakalım. Luka Modric. Luka Modric de Paris Saint Germain'e gitmiş. Gerçekten Paris Saint Germain Real Madrid'i toplamış. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni alabilmişler mi? Ona bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde alamıyorsanız ebesinin gözü derken çeyrek finalde Barcelona takımı onları elemiş. Luka Modric'li, Mandzukiç'li, şaka yaptım. Mandzukic yok. Luka Modric'in ardından Toni Kroos'a bakalım. Toni Kroos, o da önemli bir oyuncu. Toni Kroos Bayern Münih'e geri dönmüş arkadaşlar ve burada 23 maçta 1 gol 2 asist ve 6.85 gibi çok kötü bir ortalamayla kendisi için sezonu geride bırakmış Toni Kroos. Toni Kroos'un ardından Rüdiger var. Rüdiger, bakalım Rüdiger neler yapmış. Rüdiger Bayern Münih'e gitmiş o da.
Kariyerinde Stuttgart, Borussia Dortmund gibi Alman takımları olan oyuncu, zaten Alman bir oyuncu. Bundesliga'da Bayern Münih'e gitmiş, 21 maçta 1 asist, 2 kez maçın adamı, 7.26 ile oynamayı başarmış. Vinicius Junior Arsenal'a gitmiş o da. Arsenal'da 33 maç 6 gol 2 asistle beklentinin çok çok altında bir sezonu geride bırakmış Vinicius Junior ve burada 66 ile 197 milyon euro arası değişen bir piyasa değeriyle kariyerine devam etmekte. Vinicius Junior'ın ardından Alaba var. O da Bayern Münih'ten gelmişti. David Alaba, o da kendisi Paris Saint Germain'e gitmiş. 37 maçta 1 gol 5 asist, 7.36'lık ortalaması var David Alaba'nın. Alaba'nın ardından Valverde Juventus'a gitmiş. O da 31 maç 2 gol 8 asist, 7.17'lik ortalaması söz konusu Valverde'nin. O da Penarol'dan Real Madrid B, Deportivo La Coruna ve Real Madrid'de 3 sezondur forma giyiyordu. Onun dışında Eder Militao var. Eder Militao nereye gitmiş ona bir bakalım istiyorum. Chelsea'nin yolunu tutmuş oyuncu. 29 maç 1 gol 2 asist ve 3 kez maçın adamı, 7.25'lik ortalaması. Eden Hazard önemli oyunculardan, Türkiye Ligi'ne gelmiş midir? Hayatta gelmez. Eden Hazard. Hazard Napoli'ye gitmiş ve kendisi Napoli'de 19 maçta 4 gol 6 asist, 7.28'lik ortalamasıyla sezonu geride bırakmış gibi duruyor Eden Hazard. Onun dışında Nacho var. Nacho'ya bakalım. Nacho. O da Newcastle United'a gitmiş. Yeni Kale Birlik Spor onu almış ve 38 maçta 1 gol 1 asist, 2 kez maçın adamı, 7.15'lik iyi bir ortalama. Ferland Mendy. Mendy nerede? Mendy. Ferland Mendy. Manchester United'a Ferland Mendy. 21 maçta 1 gol 3 asist, 6.94'lük kötü bir ortalamayla Ferland Mendy geride bırakmış sezonu. Mendy'nin ardından Asensio. Asensio'ya bakalım hemen. Asensio. Leipzig'e gitmiş Asensio'da bakıyorum burada 13 maçta oynayabilmiş sadece 6.65 gibi çok çok kötü bir sezonu geride bırakmış. Lucas Vazquez, o da hep transfer listesine konulan bir isimdi. Lucas Vazquez, o da Newcastle United'ı tercih etmiş. 35 maç 9 gol 2 asist 6.97'lik ortalamasıyla Newcastle United'da sezonu bitirmiş Lucas Vazquez. Brahim Diaz var. Brahim Diaz bakalım ne yapmış o Brahim Diaz'da. Brahim Diaz Milan'a gitmiş ve Milan'da geçen sene de kiralıktı zaten, bedelsiz olarak Milan kadrosuna katmış oyuncu. 37 maç 5 gol 11 asist ve 3 kez maçın adamıyla 7.15'lik ortalaması Brahim Diaz'ın. Carvajal var. Carvajal Everton'a gitmiş. Carvajal Everton'da 32 maç 1 gol 7 asist ve 2 kez maçın adamı 7-0'lık ortalamasıyla kariyerine devam etmiş. Mariano da kendisini bakalım nereye gitmiş Mariano. Mariano Southampton'a gidiyor. Southampton'da 13 gol 4 asistle İngiltere Premier Lig'de gerçekten harika işler yapıyor Mariano. 60 olduğu 14 gol gerçekten iyi bir seviye diyebiliriz Mariano için. 14 gol mü? 13 gol, özür dilerim.
Burada 14 mü? 13, özür dilerim. 13 gol 4 asistle oynamış Mariano. Mariano'nun ardından devam edelim. Rodrigo var. O da önemli bir isimli Rodrigo. Rodrigo Manchester City'nin yolunu tutmuş. 27 maç 3 gol ve 7.03'lük ortalamasıyla Santos'tan çıkan genç yıldız bedelsiz olarak Manchester City'ye gitmiş. Orada da sezonu toplamda 17 artı 21 maçta 39-38 maçta tamamlamış. Rodrigo'nun ardından Ceballos var. Ceballos nerelerde bakalım. Ceballos Newcastle United'da ağırlıklı Newcastle United ve Paris Saint-Germain'de almışlığı var. 29 maç 2 gol 2 asist 6.88'lik ortalaması var. Ceballos'un Arsenal kiralık 2 sezon, oradan Newcastle devam ediyor kariyer. Ceballos'un ardından Odriozola. Odriozola kendisi Monaco'da 2 gol 2 asist 7.08'lik ortalamasıyla kariyerine devam ediyor Odriozola. Onun dışında Tchouaméni. Wolfsburg'a gitmiş Tchouaméni. 30 maç 1 gol 1 asist 7.11'lik ortalaması ve yıldızlı olmayı kabul etmiş takımın anladığım kadarıyla. Onun dışında Camavinga var. Nerelerde Camavinga? O da Juventus'a gitmiş. Yeni Pogba olmak için anladığım kadarıyla. Ve Pogba'lık bir performans sergilememiş. 10 maç gol yok, asist yok. Yetenek puanı da 145. Gerçekten iyi aslında. Onun dışında Lunin var. Çok iyi kalecidir. Lunin Dinamo Kiev'e gitmiş Ukraynalı oyuncu ve Dinamo Kiev'de 24 maç 20 kere kalesinde gol görmüş ve 11 kez kalesini gole kapatmış. 7.25'te Lunin iyi performans sergilemiş ve son olarak Jesus Vallejo. Jesus Vallejo Leipzig'e gitmiş. O da Leipzig'te hiç maça çıkamamış gibi durmakta Jesus Vallejo. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Real Madrid'in bütün oyuncularını serbest bıraktık ve kendilerini değişik bir simulate'le izledik. Bir sezon boyunca neler yaptıklarına baktık ve takımın yapısına baktığımızda Real Madrid yapısına göre çok iyi bir kadro kullanmamış. Denis Vavro ve Ayoze Perez en tepede takımda. Leo Jardim ve Diangana Grade, o iyi oyuncu bu arada West Ham'dan. Ha, o. Onun dışında bakıyorum böyle Denis Appiah, işte efendime söyleyeyim stoper ve sağ açık sağ bek oyuncusu. Yani çok iyi bir kadro kuramamışlar ama yine de ligde kalmayı başarmışlar. 15. olarak Barcelona'da rahat bir şekilde şampiyon olmuş. Evet, dediğim gibi şampiyon takım Real Madrid'in bütün oyuncularını serbest bıraktık ve bir sezon boyunca simüle ettik. Enteresan yerlere gitmiş takımdaki oyuncular. Biz de şaşırdık açıkçası. Biraz FM23'ten dolayı biraz modumuz düşük olabilir videoda. Affola bir sıkıntı varsa beğeni atarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İhtiyacımızın olduğu bir dönem açıkçası beğenilere. Ayrıca abone değilseniz de abone olup FM23'ün bildirimleri için pusuda kalmanızı tavsiye ediyorum. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.